Gidiyor musun sahiden? Onca emeği siliyor musun bir kalemde? Lacivert gecelerin beyaz perisi, sürgün mü yedim yüreğinden? Gidiyorsun gerçekten. Yoksa eğmezdin başını öne. Koşar sarılırdın boynuma, bakardın geceleri gözlerine hapsetmiş gözlerinle gözlerime. Gidiyorsun harbiden. Bırakıp beni öylece, yaşanmamış sayıp onca anıyı, hatıralara gömüyorsun beni. Belki bir gün hatırlar, anarsın adımı. Gidiyorsun, anladım. Bu suskunluk hayra alamet değil. Bana yalnızlık hırkasını hediye edip, dinle, radyoda çalan hüzzam makamı. Bu da benim sana hediyem olsun. Hangi şiire sığdırırım bu gidişi? Hangi mısraya dökerim içimin acısını? Yazar mıyım senden sonra? Kurudu mürekkebim, gözyaşım gibi. Sana ah etmem, beddua da. Yıkılma yine de hiçbir vakit. Mutlu olamazsın yaban elde. Beni mutsuzluğa gömüp de. Gitme, yıkma gönül evimi, perişan eyleme. Gidiyorsan sessiz olsun gidişin. Komşular duymasın. Ben yokluğunda onlara yalanlar uydururum. Sanki bir gün gelecekmişsin gibi. Belki de bu yalana ben bile inanırım zamanla. Ah sevgili, yaşamak varken birlikte neden bu zulüm ikimize? Ellerin ellerimde kalsa yüklemezdik bu kadar acıyı yüreklerimize. Ne sen ne de ben. Yok artık. Olamayız iki sevdalı. Silsek de hafızamızdan kanayacak hep gözlerimiz adımız geçince birbirimizin yüreğinden. Gidiyorsan şimdi Git. Bu benim metanetli günüm. Bir daha bu kadar cesur olmaz yüreğim. Kırarım kalbini en ağır sözlerle. Söverim dilimin ucuna gelen tüm kötü kelimelerle. Hadi git. Ardında diri diri toprağa gömdüğün beni bana emanet ederek. Lacivert gecelerin beyaz perisi. Güzin Kataroğlu.